Sevgili arkadaşlar, herkese selamlar. Bugün yeni bir videoyla tekrar karşınızdayım. Bugünkü videomda sizlere yine konsol oyuncuları için güzel bir monitör tavsiyesinde bulunuyor olacağım. Yine kendi satın almış olduğum, kullanacağım hem Xbox'ta hem de PlayStation 5 konsolda tam anlamıyla uyumlu bir oyuncu monitörüyle karşınızdayım. Bu sefer Asus'un TUF Gaming serisindeyiz. Asus gerçekten TUF Gaming serilerinde çok iyi işler yapıyor ve TUF Gaming serilerinde yeni nesil monitörlerinde IPS panel teknolojisinde çok başarılı bir canlılık, çok kaliteli renkler ve giriş gecikmesi gerçekten oldukça düşük oyuncu monitörleri yapabiliyor. Bu noktada Asus'un rakibi olarak ya da LG, yani LG'yi görüyorum. LG'nin rakibi olarak da Asus'u görüyorum. Çünkü IPS panel teknolojisinde giriş gecikmesi oldukça düşük ve oyun konsollarından Xbox ve PlayStation 5 ile uyumlu monitörler üretebiliyor. Yüksek FPS'lerde oyun oynamamızı sağlayabiliyorlar. Bugünkü monitörüm arkamda hemen duruyor. Daha sonra da bir router'ımız var. Onun da videosunu ayrı olarak çekeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abonelik butonu hemen aşağıda. O butona tıklarsanız bu videoları paylaştığım anda haberdar olabilirsiniz. Bugünkü monitörüm de Asus TUF Gaming VG27AQ1A seri numaralı oyuncu monitörümüzün incelemesini yapıyor olacağız. Bu monitörümüz tam 27 inç büyüklüğünde, 2K çözünürlüğe sahip ve 170 Hz yenileme hızına sahip. Biz Xbox konsolda 1080p'de 120 FPS ve 2K çözünürlükte 120 FPS alabiliyoruz. Ayrıca 2K çözünürlükte 120 FPS'te oynayabildiğimiz gibi FreeSync özelliğini kullanabiliyoruz ve FPS Counter özelliğini de aktif edebiliyoruz. Yani Xbox konsolla tam uyumlu. Aynı şekilde PlayStation 5 cephesine döndüğümüz zaman PlayStation 5'te de 1080p'de 120 FPS oynatabiliyor. Monitörümüz 27 inç IPS panel, birçok özelliğe sahip. Son teknoloji, yeni nesil bir oyuncu monitörü. Şu anki fiyatları ne yazık ki biraz yükseldi. Dolar kuru biliyorsunuz ki ülkemizde çok fazla yükseliyor. Başka ülkelerde aynı ama bizim ülkemizde ne yazık ki yükseliyor. TL karşısında her zaman değer kazanıyor. Monitörün normalde satış fiyatı 2500-3000 TL bandında idi. Ben monitörü tedarik ettim. Şu anki satış fiyatları 3500-4000 TL bandına kadar yükselmiş. Dolar yükseldikçe bu monitörün fiyatı daha da çok yükselmeye devam edecek ne yazık ki. Şimdi monitörün bir takım teknik detaylarını vereceğim ve kurulumunu yapacağız. Konsollarda canlı canlı deneyeceğiz. Bakalım gerçekten dediğim çözünürlüklerde dediğim FPS'leri veriyor mu? Ve FPS Counter özelliği sayesinde drop yemeden oyun oynayabiliyor muyuz? Bakalım gerçekten PlayStation veya Xbox bu yüksek FPS'lerde oyun oynatırken drop yiyor mu? Yani FPS kaybı yaşıyor muyuz? Bunların hepsini videomuzda izleyebilirsiniz. Evet, monitörümüzle ilgili teknik bilgileri ve özelliklerini sizlere anlatıyor olacağım. Şu anki kaydımda sevgili arkadaşlar, monitörümüz 27 inç büyüklüğüne sahip, 2K çözünürlüğe sahip, yenileme hızı 170 Hz.
IPS panel teknolojisine sahip, renk çözünürlükleri, renkler inanılmaz iyi. Çok kaliteli renk alıyorsunuz bir monitöre göre. HDMI girişimiz, DisplayPort girişlerimiz var. Daha sonra diğer teknik detaylarını ve özelliklerini anlatmak gerekirse monitörümüzün piksel yoğunluğu 109 ppi her bir kareye düşen. Parlaklığı 250 kandela. 1 milisaniye tepkime süresi var. Monitörümüzün en can alıcı özelliklerinden bir tanesi 1.7 milyarlık bir renk skalası kullanıyor. Yani monitör ekrana görüntüleri, renkleri oluştururken kullanmış olduğu kartele 1 milyar renkten oluşuyor. Bu aslında IPS bir panelde muazzam bir görüntü almanızı sağlıyor ve rakiplerine göre bu fiyat aralığında bu tarz bir monitör yok diyebilirim. Ama ne yazık ki dolar kurundan dolayı fiyatı yükseldi. Bundan dolayı yapacak bir şey yok. Renk derinliği arkadaşlar 10 bit renk derinliği var. 8 bit yazılım ile 10 bite çıkıyor. 2K çözünürlük, 170 Hz, 2K'da 120 FPS destekli IPS 10 bit renk derinliği, 1 milyar renk skalası, yani daha <laughs> neler olacak, gerçekten etkileyici özelliklere sahip. RGB renk skalası kapsamı da %130 değerinde. Bu da oldukça iyi bir özellik. Ekranın diğer özelliklerini anlatmak gerekirse AMD FreeSync teknolojisi var. HDR High Dynamic Range var. Adaptive G-Sync var. Nvidia G-Sync uyumlu HDR10 teknolojisini destekliyor. Mavi ışık filtresi, AMD FreeSync Premium özelliği ve titreşim azaltma Flicker Free özelliğine sahip. Bunlar güzel özellikler. Tabii biz bunların bir kısmını kullanacağız, bir kısmını kullanmayacağız. Onun dışında bizim TUF Gaming'lerde Asus'un sunmuş olduğu bir özellik var. Kendi özellikleri var, yazılım özellikleri. Game Plus özelliği, Asus Shadow Boost özelliği, işte anti-glare ekran parlamasını engelleyen özellik. Monitörün griden griye GTG değeri 4 milisaniye, MPRT hareket bulanıklılık süresi 1 milisaniyedir. Bunu da ek olarak söylemek istiyorum ama GTG değerinin 4 milisaniye olmasına hiç takılmayın. Gerçekten farkı anlamıyorsunuz. 170 Hz olduğunu söylemiştik. Aşırtma yaparak 144 Hz'den 170 Hz'e aşırtma yaparak gidiyor. Gerçek ekran yenileme hızı 144 Hz. Bilgisayarlarda ekran kartlarıyla 170 Hz'e aşırtma yapıyor. Bizim için bunların bir önemi yok. Biz 120 FPS alsak PlayStation'da öpüp başımızın üstüne koyuyoruz. Yetiyor. Onun dışında Asus'un yine Extreme Low Motion Blur teknolojisi var ve Asus'un Game Fast teknolojisi var. Input lag giriş gecikmesini en hızlı şekilde azaltmaya yarayan bir teknoloji. Bunlar tabii Asus'un kendi sunmuş olduğu özellikler. HDMI versiyonuna gelmek gerekirse 2.0 HDMI sürümü var.
2.0'da biz dediğim gibi 1080 ve 2K'da 120 FPS oynayabiliyoruz. Ama monitörünüzün yazılımı da tam uyumlu olması lazım. Unutmayın, her oyuncu monitörü, 2K oyuncu monitörü Xbox'ta 2K'da 120 FPS vermiyor. Ve PlayStation'da da 120 FPS vermiyor. Uyumlularını bulmanız gerekiyor. İşte bu monitör onlardan bir tanesi. DisplayPort girişi 1.2, HDCP desteği 2.2. Daha sonra DVI giriş yok, USB giriş yok, VGA giriş yok. Zaten bunlara ihtiyacımız da yok. Ses çıkışı, pardon ses giriş yok. Kulaklık ses çıkışı bölümü var. Kulaklık ses çıkışımız var. Daha sonraki özelliklerine gelmek gerekirse en büyük kayıp, en üzücü kayıplardan bir tanesi pivot özelliği yok. Pivot özelliği olmadığı için monitör sabit. Haliyle bu fiyat skalasında olmadan önceki, dolar kuru artmadan önceki fiyatında yani hiç sorun değildi. Ama bu fiyat bandına çıktığımız zaman bir pivot özellik gerekebilir ama bunu da nasıl aşacağız, bunu da nasıl yapacağız? Bir ayak alabiliriz. Bu da videosunu çekeceğim. Onu da YouTube kanalımdan izleyebilirsiniz. Abone olmanız yeterli. Buna göre çok güzel bir ayak var. Onu da aldım, monte ettim. 2021 yılı üretimi içerisinde hoparlörü var. Stereo hoparlörü var. Çok güzel bir özellik. Asus TUF Gaming serisinde, VG serisinde yer alıyor bu monitörümüz. Tekrar adını ve modelini söylemek gerekirse Asus TUF Gaming VG27 Ankara Q1 Ankara. Monitörümüzün seri numarası. Videoyu çektiğim an itibariyle en ucuz satış fiyatı da bu monitörün 4200 TL. Ne yazık ki üzülerek söylüyorum, 4200 TL, yani bu yazıklar olsun. Hiçbir şey demiyorum. Ve monitörümüzün de puanı karşılaştırma sitelerinden 87 puan almış. İsterseniz şimdi konsol üzerindeki testlerini yapalım ve diğer ayrıntılara çarpıcı bir şekilde bakalım. Evet sevgili arkadaşlar, monitörümüze enerjiyi verdik ve Xbox'ı serisi X konsolu bağladık. Aynı şekilde S konsolda da burada ne alıyorsak onda da onu alacağız. Hemen ayarlara geliyoruz. Ardından genel TV ve görüntü seçeneklerine giriş yapıyoruz. Ve burada çözünürlük bölümü görmüş olduğunuz gibi 1440p, yenileme hızı ise 120 Hz. Daha sonra diğer video modlarına geldiğimiz zaman, bu arada takmış olduğum HDMI kablosu 2.1 HDMI kablosudur. 2.0'larda da bu şekilde performans alabiliyorsunuz. Video modlarına geldiğim zaman değişken yenileme hızına izin ver. Yani FreeSync PlayStation'da asla bu zamana kadar olmayan bir özellik bu. FreeSync'imizi de koyduk. Neydi FreeSync'imiz? AMD Premium Pro teknolojisini destekleyen televizyon ve monitörlerde ekran yırtılmasını ortadan kaldırıyor yağ gibi kayan bir ekran. 2K'da veya 4K'da 120 FPS'te FreeSync ile oynayabiliyoruz ama bunu şu an için sadece Xbox konsollarda yapıyoruz. Aynı şekilde Xbox'ın serisi S konsol kullanan oyuncular da 1440p seçeneği, 120 Hz yenileme ve video modlarından değişken yenileme hızlarını bu monitörü kullanarak açabiliyorlar. Bunu destekliyor. Monitörümüz 4K 60 FPS'de upscale yapabiliyor. 4K'ya izin ver seçeneğini seçiyorum. Soruya evet diyoruz. Ve 4K Ultra HD çözünürlükte 60 FPS'te kullanabiliyoruz. Monitörümüzün gerçekten uyumluluk özellikleri konsolla çok başarılı. İhtiyacımız olan şey böyle bir monitör. Piyasada çok fazla monitör var biliyorum. Fiyatı daha uygun monitörler var biliyorum. Bu fiyata belki herkes çıkamayabilecek, bunu da biliyorum. Ama arkadaşlar monitör alırken Xbox ya da PlayStation 5 için alıyorsanız lütfen 120 FPS desteği olduğundan emin olun. Eğer ki 120 FPS'te oynamayacaksanız bu konsolu, yani FPS oyunları için konuşuyorum, 120 FPS'te oynamayacaksanız yani biraz gerek yok gibi sanki. Tabi 4K'da işte ilerleme oyunu oynayan, hikaye oyunu oynayanları kesinlikle kastetmiyorum. FPS oyunu oynayanlar için, Warzone oynayanlar, COD oynayanlar, Rainbow Six Siege oynayanlar gibi oyuncular için söylüyorum bunu. 120 FPS destekli olmalı monitörünüz. Ve bu monitörde şu an tam anlamıyla bir uyumluluk var. Şimdi de bir PlayStation 5'i takalım bakalım onda da çözünürlükleri destekliyor mu? Bu arada monitörün de bir renk görüntülerinden şöyle bir şeyler göstereyim size. Bir bakın arkadaşlar nasıl renkler veriyor, neler yapıyor bu monitör. Çözünürlük çok iyi ama internet bağlantım yok, hemen aktif edeyim. Bilmiyorum, bir kamera kaydı ile bir görüntüyü kaydediyorum. Nasıl görüyorsunuz bilmiyorum ama şu an burada olmanız gerekiyor. Gerçekten çok kaliteli bir görüntü var. Çok güzel renkler. Dostlar renkler titretiyor ya. Bu nasıl bir kırmızı bir ton ya? Bu ne böyle ya? Müthiş. Çok müthiş. Hemen FPS counter özelliğini açalım bakalım. Marvel'ın bu oyununda kaç FPS ile oynuyoruz? 120 FPS ile oynuyoruz şu an. 2K'da ve 0 drop. 0 drop, FPS kaybı yok. Şu renklere bakar mısınız? Muazzam. Bakın sizler için açtım. Monitörümüz FPS counter özelliği var. Yani FPS sayarı var. Şurada gördüğünüz gibi 120 FPS'i sabit oluyoruz. 2K çözünürlükte Marvel oyununu oynuyoruz. Avengers oyununu oynuyoruz ve 2K'da 120 FPS'te oynuyorum. FreeSync'im de açık. Gram drop yemiyorum. Dostlar görüntü harika, hissiyat muazzam. Gerçekten God of War Xbox'a da çıkıyor olsaydı PlayStation'ın görüntü çözünürlüğü konusunda ve gerçekçilik böyle hissiyatlar konusunda hiç şansı olmazdı. Görmüş olduğunuz gibi çok başarılı 120 FPS'imi şöyle de göstermek gerekiyor. 2K'da alıyorum. 4K bir monitörüm olsa onda da alacaktım. Ama 2K'dayız. Şimdi bir de PS5'e bakalım. Orada ne yapıyoruz, ne destekliyor, bir de onları gözden geçirelim.
Şimdi PlayStation 5'i bağlıyorum. Bakalım PlayStation 5'te nelerle karşılaşacağız. Evet sevgili arkadaşlar, şu an PlayStation 5 konsola geçiş yaptım. Gerçekten şunu itiraf edeceğim. Abi PlayStation 5'in ekran tasarımı, bu ekranı menüsüne geçişine hayranım. Gerçekten bunu çok iyi yapıyorlar. Xbox'ın menüsü kullanımı çok kötü bence, hiç beğenmiyorum. Umarım biraz böyle bakar, kendini bu konuda geliştirir. Tasarıma biraz çalışması lazım. Şimdi PlayStation 5'i bağladım. PlayStation 5'teki renk tonları da gerçekten son derece güzel. Görmüş olduğunuz gibi bir fotoğraf var sadece. Renkler çok canlı, çok keskin, çok net bir görüntü alabiliyoruz. Ama biz neyi merak ediyoruz? PlayStation'da 120 FPS desteğimiz var mı? Hemen geliyoruz ekran ve video, buradan da çıkış bilgileri. Görmüş olduğunuz gibi PlayStation'da da monitörümüz 4K'da 60 FPS upscale ediyor. Yani ilerlemeli oyunları 4K 60 FPS açıp oynayabiliyoruz. Peki 120 FPS destekli bir oyuna girdiğimiz zaman bakalım 120 FPS görebilecek miyiz? Üzülerek söylüyorum ki PlayStation'da ne yazık ki 2K çözünürlük yok. Bakın burada 4K 1080 1080 EP 720. Burada 2K çözünürlüğün 1440p'nin olmaması çok büyük bir hayal kırıklığı. Gerçekten çok büyük hayal kırıklığı. Neyse diyelim, geçelim ve gelelim Rainbow Six Siege. Gerçekten çok başarılı ve birçok yenilikçilikte, yani yenilikçilerde 120 FPS'lerde, Next Gen update'lerde amiral gemi olmuş bir oyun. Açalım. 120 FPS modu, bakalım nasıl olacak. Tabi biliyorsunuz ki ya da bilmiyorsanız ki PlayStation'da 120 FPS bir oyun açmadığınız zaman monitör 120 FPS olmuyor. Xbox gibi değil. Bu da bana çok saçma geliyor. Umarım bunlar güncellemelerle düzeltilir. 120 FPS bir oyuna giriş yapıyoruz. Ve buradan da yine FPS sayarımı açacağım. 60 FPS alıyorum. Görmüş olduğunuz gibi 60 FPS görüntü var. Şimdi buradan oyunu başlatmadan 120 FPS'e geçmiyor. Evet. Şu an 120 FPS'e geçiş yaptık. Sağ üstte görmüş olduğunuz gibi biraz şöyle kaldırırsam PlayStation 5'te de monitörüm tam uyumlu. 4K'da 60, 1080p'de 120 FPS alabiliyorum. Sağ üstten bunu gözlemleyebilirsiniz. FPS counter özelliğimiz, FPS sayarımız aktif. Ve PlayStation 5'te de son derece güzel renkler. İşte bakın bu kırmızının tonları, oynanışı, renk canlılığı gerçekten son derece iyi, son derece başarılı. Tabii 1440p çözünürlükte Xbox'ta bu oyun daha da güzel görünüyor. Daha da grafikleri kaliteli görünüyor. Çünkü burada 1080p'de oynuyoruz. Ama biz burada monitör incelemesi yapıyoruz. Monitörümüz, söylemem gerekir ki PlayStation 5 kullanıcılarının da alabileceği, kullanabileceği türden bir monitör. Hem 4K 60 FPS oynayabilir hem de 1080p'de 120 FPS dropsuz oynayabiliyor. Peki ne yapıyoruz? Ayarlara geliyorum ve buradan Ekran video bölümüne gelip video çıkışından bakın 120 Hz yazıyor. Görmüş olduğunuz gibi başarılı. Bence oldukça güzel bir monitör. İlerleyen zamanlarda bu monitörümüze bir pivot ayak var. Onu takıyorum. Onun nasıl bir şey olduğunu göstereceğim ve monitörümüzün ayarları ile ilgili video çekiyor olacağım. Monitörle ilgili anlattım zaten. Şahsi yorumumu söylemek gerekirse dostlar, IPS panelde muazzam bir görüntü var. Hele ki Xbox'ta o 1440p'de 120 FPS açıp bir de FreeSync yapıştırdım ya, böyle bir şey yok. Yani müthiş ötesi bir şey. Bu deneyimi yaşamanızı çok isterim. Gerçekten bu deneyimi yaşamanızı, gözlemlemenizi bunu çok isterim. PlayStation 5 cephesine geçtiğimiz zaman da PlayStation'ın verebildiği kadar, gücünün yettiği kadar 1080p'de 120 FPS'te oldukça güzel renklerimizi alıyoruz. Dolgun renkler, tok renkler. Orada 120 FPS yenileme hızımızla oynayabiliyoruz. O da güzel. O da 10 numara. Bu deneyimi yaşamanızı dediğim gibi isterim. Biraz fiyatları pahalı. Pahalandı aslında, böyle pahalı değildi. Belki ilerleyen zamanlarda düşer. Umarım dolar düşer. Doların düşmesi lazım ki bu ürünlerin fiyatı düşsün. Olur da bir monitör düşünüyorsanız, uyumluluk konusunda kafanızda soru işaretleri varsa alın size PS5 ile uyumlu, alın size Xbox'ın serisi S, serisi X konsolda da uyumlu. İstediğinizi tercih edin. Ona göre kararınızı verin. Benden bu kadar. Video izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.